Milli Mutabakat liderini arıyor. Sevgili dostlar, ülkemizin gelişini ve gidişini film seyreder gibi seyrediyoruz hep birlikte. Gündemlerin nasıl da suni ve yapay olduğunu, tartışmaların, çekişmelerin, atışmaların nasıl da sığ olduğunu göstermelik kavgalar sonrası kavga ettiklerini zannettiğimiz zatların mikrofonlara özür niteliğindeki yansıyan sözlerinden anlıyoruz. Söylenenlerin söyleyenler tarafından bile inandırıcı bulunmadığını görüyor ve biliyoruz artık. Adaletin, güvenliğin, siyasi söylemlerin, siyasi birlikteliklerin durumunu gözümüz kapalı hisseder hale geldik. Çay ocaklarında, kahvehanelerde, sokakta, çarşı pazarda, markette denk gelip kiminle sohbet etseniz neredeyse nereye bu gidişat sorusuyla karşılaşıyoruz. Kafalar karışık, yürekler buruk olsa da ümitsiz değil hiç kimse. Her bir vatandaşımız kendince çareler bulmanın düşüncesinde, derdinde. Dün ak dediklerine yarın kara demeyecek bir rota arıyor. Yönetsel çözüm arzusunda herkes. Vatandaş her kesimi kucaklayacak, dini, ırkı, rengi, görüşü, cinsiyeti, tercihi ne olursa olsun yandaşı, candaşı, finansörü, cemaati, tarikatı, iltiması, torpili olmayan bir siyasi profil, bir yönetim beklentisinde. Bardaktaki suyun şeffaflığında yönetecek lider, ülkeyi kalkındıracak yöneticiler bulmanın hevesinde. Kim olacak bu lider sorusu herkesin dilinde. Kafasında kurguladığı profile kapılıp önüne gelene soruyor aynı soruyu. Kim bu lider? Eskiden eskimiş, eskitme yancısı siyasetçileri düşünmüyor hiçbir akıl, hiçbir yürek. Yeni, yepyeni bir profilin geleceğinden emin bir düşünceyle bekliyor ve soruyor. Kim bu lider? Vatandaş sağ siyasetten göreceğini görmüş. Sol siyasetten anlayacağını anlamış. Siyasal İslam'dan alacağını almış. Aldatılmaktan, kandırılmaktan, ütülmekten usanmış bir tavır içerisinde olduğunu anlattıklarından anlıyorsunuz. Kısaca ifade etmek gerekirse neredeyse toplumun tüm kesimleri milli mutabakat liderini arıyor. Dünyadan bir haber, saf kişilikler başta olmak üzere yandaşlar, candaşlar, tuzu kurular, cakcuk üçgeninde git gel yapanlar hariç elbette. İnancıyla, sosyal hayatıyla, kişisel tercihiyle, geçmişiyle dövüşmeyen, milletin her kesimiyle barışık, ülkenin geleceği ile dertlenen bir siyasetin, yönetimin arzusunda. İnancının, özgürlüğünün garantisini verecek lideri bulmanın peşinde. İstisnasız, temcit pilavı misali eskimiş konuların, geçmiş mevzuların ısıtılıp salak yerine konarcasına kendisine yedirilmesinden sıkılmış belli ki. Ne diyelim, yakın gelecek çok şeylere gebe görünüyor. Bekleyip göreceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bundan yüz bir yıl önce ne diyor? Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Hangi şartlarda olursa olsun, hangi zorlukta kalırsa kalsın, aziz milletim küllerinden yeniden doğmaya her daim muktedirdir. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanında mevcuttur. Bizlere emanet edilen, vazgeçilmezimiz olan Cumhuriyetimizin nice güzel bin yıllarını coşkuyla kutlamak ümidiyle ebediyete irtihal eden şehitlerimizi minnetle ve saygıyla, bu vatan uğruna her şeylerini feda etmekten kaçınmayan gazilerimizi sevgiyle ve muhabbetle anıyorum. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.